Gölgeler Odası'na hoş geldiniz. Bu hikaye adı verilmeyen terk edilmiş bir köyde yaşanan bir olayı anlatır. Köyün neden boşaltıldığı bilinmez. Ama bölgede herkes aynı uyarıyı bilir. Gece dışarı çıkma, seslere cevap verme. 2005'te bu köyde eski bir eve taşınan bir aile vardı. Anne, baba ve 12 yaşındaki kızları Eda. Ev bakımsızdı. Arkasındaki dar patika ise kimsenin uğramadığı bir yerdi. Köyün yaşlısı onları uyardı. Gece 2 sonrası sesi duyarsan kapıya yaklaşma. Aile bunu önemsemedi. Ama Eda ilk geceden beri patikadan gelen ıslak adım seslerini duyuyordu. Her gece aynı saatte, 02:17. Bir gece perdeyi açınca patikanın ucunda duran bir silüet gördü. Boyu tam seçilmiyordu ve yüzünde hiçbir şey yoktu. Düz, siyah bir yüz. Ertesi gün yaşlı kadın tekrar söyledi. Biz ona gece gezgini deriz. Görürsen bakma, duyarsan cevap verme. Baba buna inanmadı. O gece beklemeye karar verdi. 02:17'de adımlar başladı. Bu kez evin etrafında dolaşıyordu. Pencereden gölge geçiyor, kuyunun yanında duruyor. Sonra kapıya geldi. Kapı tokmağı yavaşça indi ve içeriden bir ses çıktı. Biri var mı? Ses insan sesi gibi değildi. Tokmağın içinden geliyordu sanki. Baba tüm uyarılara rağmen bağırdı. Kim var? Ve her şey o anda bitti. Sabah köylüler eve girdiğinde eşyalar yerli yerindeydi. Fakat aile farklı odalarda iz bırakılmadan bulunmuştu. Sadece duvarlarda yüzü olmayan bir varlığın bıraktığına benzeyen uzun sürtünme izleri vardı. Köy tamamen boşaltıldı. Ama geceleri oradan geçen sürücüler hala aynı şeyi söylüyor. Yolun kenarında yüzsüz birini gördük. Olayı inceleyen ekipler ailenin öldüğü geceye ait ses kayıtlarını çözdü. Kaydın son saniyesinde tek bir cümle duyuluyor. Kapıyı neden açmadınız?